Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şirinlerin mekanını basmaya geldim. Bunu sizler için yapıyorum. O yüzden bu video... Ses geldi. Mesaj sesi geldi. Aa, inşallah hayırlı. Gargamel'den Gargamel'den mesaj geldi lan. Oğlum ben şirinlerin mekanına gelmiştim. Bir dakika arkadaşlar, bakın Gargamel bana ne yazmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi Gargamel'in fotoğrafı var. Ve bana bir tane konum atmış. Konum buraya gösteriyor. Diyor ki Doğan seni uyarmıştım. Buraya gelerek hata yaptın. yedi dakikan var ve bütün şifreleri bulman için. Eğer zamanda bulamazsan olacakları tahmin bile edemezsin. Şirine benim elimde. Lan Şirine'yi kaçırmışlar lan. Bir dakika, bu Şirine mi lan? Ama kim bilmiyorum ama Şirinlerden bir tanesi kaçırmışlar ve buraya saklamışlar. Duman duman geliyor lan. Abi bakın görüyor musunuz? Duman çıkıyor lan orada, görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse yedi dakika kısıtlı bir süremiz var. Bir an önce şifreleri bulalım. Videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkat edin D G F ailesi. O ne lan? Abi bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Abi bu ne lan böyle? Ağaç kabuklarının içine saklamış bir tane kağıt var. Bunu isterseniz şimdi açalım. Bir dakika abi. Şurada bir açalım. Böyle ağaç kabukları. Abi çok enteresan değil mi? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ya. Pislenmiş lan üstü. Bayağı bir eski bir şifreye benziyor. Bakın arkasında bir şeyler yazılar falan var arkadaşlar. Şifrelere başlangıç noktası ağaçlar. Arkasını çeviriyorum. Aha harita lan bu. Abi harita. Arkadaşlar bu şirinlerin mekanının haritası. Burasının haritası lan bura. Bir dakika bir dakika. Bu galiba başlangıç noktası oluyor çünkü bakın burada nokta olarak başlangıç noktası olduğunu belli ediyor. İşte şifreler oluyor. Bu da ağaçlar. Şu sembol de ağaçlar oluyor arkadaşlar. Arkasını hemen çeviriyorum. Şifrelere kaç tane şifremiz var? sekiz tane şifremiz var. Buradan ileri gidiyorum. Dibimde bir şifre olması gerekiyor. Etrafımızı dikkatli bir şekilde izleyelim. Şimdi ilk şifremiz başlangıç noktasına çok yakın bir yerde arkadaşlar. Bakın şurada ilk şifremiz, burası başlangıç noktamız oluyor. Şu ilk şifreyi önce bir bulalım. Ağaçların buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Çünkü burada ağaç sembolleri var arkadaşlar. Şöyle etrafı dikkatli bir şekilde benimle birlikte izlemenizi istiyorum. Eğer şifreleri görürseniz kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ilk buradan başlayalım abi. Şu ağaçlara bakalım. yedi dakika süremiz var, kısıtlı. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Aa bir dakika. Lan o ne? Orada bir şifre var. Abi bu iyi buldum buldum. Bir tane şifre buldum. Aynen bakın arkadaşlar, burada bir tane kağıt var. O ses ne lan öyle? Gargamel buradaysan bize bir işaret ver. Arkadaşlar bir şeyler görürseniz kesinlikle yorum. Bak baba baba ot nasıl hareket ediyor? Buraya birisi taş attı. Gargamel mi attı acaba? Gargamel? Buradaysan bize bir işaret ver. Gargamel. Lan, lan. O, o neydi? O neydi? Abi biri bir şey attı lan. Video üç saniye geri alın kesinlikle bakın abi. Ben mal mıyım? Halüsinasyon mu görüyorum? Ne, ne yapıyorum ben? Nasıl bunlar olabilir? Oh, neyse. Şimdi ilk şifremizi aldık arkadaşlar. Şöyle diğer şifrelere bakalım. İkinci şifremiz buraya bir yere yakın. Aa, lan aha vallahi orada ağacın orada kabak gibi gözüküyor. Bunu bulmamam çok ama çok zor olabilirdi. Aha vallahi buldum arkadaşlar. İkinci şifreyi de buldum. Kaldı geriye altı tane şifre arkadaşlar. Bunu al. Abi abi bu, bu gerçek olamaz. Gargamel. Gargamel. Abi, arkadaşlar çok fena korkuyorum. Gargamel neredesin? Şifreyi çabuk bulalım arkadaşlar. Ne olacak? Sesler geliyor. Sesler geliyor. Duyuyor musunuz? Abi sesleri duyuyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz zarf değil. Abi bu ses ne? Lan çan çalıyor. Nereden geliyor ses? Buralardan geliyor. Buralardan geliyor arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Bir hoplama sesi geliyor. At koşuyor sanki. Gargamel burada mısın? Neyse diğer şifreleri bulalım arkadaşlar. Aha vallahi bir tane daha şifre buldum. Üçüncü şifreyi de...
Gargamel? Abi o sesler ne? Abi sesler geliyor. Gargamel? Gargamel? Gargamel. Sana zarar vermeyeceğim, korkma. Neyse arkadaşlar. Aha bir tane daha orada ışık. Abi yok artık. Arkadaşlar. Şu çalı düştü. Şu çalı düştü. Az önce şu... bir şey çekiyor oradan. Biri bir şey çekiyor. Gargamel. Gargamel. Gargamel ben geliyorum. Gargamel o ne o ne o ne o ne? O ne? O ne? O ne? Şimdi arkadaşlar hazırsanız oraya bakacağım ama ben çok fena korkuyorum. Biri bir şey atmıştı orada çalı gibi. Aa bakın arkadaşlar bu çalıyı attı. Şimdi gidip oraya bakacağız arkadaşlar. Gargamel, Gargamel. Lan burası nasıl boş? <laughs> Bu nasıl olabilir? Abi bu nasıl olabilir? Arkadaşlar bu nasıl olabilir? Aha. Hala hala düşüyor, hala düşüyor, hala düşüyor. Gargamel, Gargamel. Burada mısın lan sen? Burada mısın? Gargamel. Oğlum hiçbir hiç kimse yok lan. Bunlar nasıl benim kafama düşer? Arkadaşlar bu video iki yüz tane gel al. Sen de göreceksin. Bak taş atıyor, taş atıyor, taş atıyor. Oğlum bu ne lan? Gargamel, senden korkmuyorum. Senden korkan çocuğu olmaz. Gargamel neredesin lan? Abi diğer şifreleri bulalım biz bence. Çünkü yedi dakikamız var. Biri bizi oyalıyor muhtemelen. Öleceğiz, sonumuz kötü olacak. Şimdi diğer şifrelerin konumu haritada bu taraflarda bir yerlerde gösteriyor arkadaşlar. Aha vallahi birisini buldum bakın arkadaşlar. Gözüküyor zaten. Şöyle yakınlaştırıyorum. Gördünüz mü? Tam karşınızda. Şimdi diğer şifreyi alacağım. Dördüncü şifreyi mi bulduk? Galiba dört tane şifre bulduk bununla birlikte. Ve geriye kalan sadece dört şifre var. İnşallah hepsini tamamlarız. Lan! Abi, abi yok ama bu, bu olamaz. Bu gerçek olamaz ya. Gargamel neredesin? Şurada mı acaba? Orada bir giriş bir yeri var arkadaşlar. Gargamel, bir dakika, eğer biz Gargamel şifrelerden önce bulursak şirinleri yakalayabiliriz. Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl lan? Abi arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim galiba. Bu, bu gerçek mi lan? Abi bu gerçek. Sesler ne? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şşt. Şşt. Sakın sakın. Sesler geliyor, sesler geliyor. Çalı kıpırdıyor, çalı, çalı kıpırdıyor. Çalı kıpırdıyor. Görüyor musun? Görüyor musun? Ne, ne yaş? Oğlum bunlar ne lan? Abi çok fena korkuyorum. Altıma sıçacağım resmen ya. Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Şifreyi bir türlü alamadım. Galiba burası lanetli bir yer. Bir dakika şifreyi acaba almamamız gerekiyor. Hiçbir fikrim yok ama bunlar tuzak da olabilir. Aldım lan. Bu şifreyi de aldım. Geriye kalan sadece dört tane şifre. Bir an önce bunların hepsini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. D G F C ailesi çok ama çok dikkat edin. Ve hala bu neyse size bunun bildirimini açın. Gargamel en son buralarda bir yerlerde bir şeyleri attı. Kimin attığını da bilmiyorum. Belki Gargamel, belki başka bir şey. Ama diğer şifreleri bir an önce bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi aha bir tane de şifre orada arkadaşlar. Bakın kayaların orada. Kabak gibi gözüküyor. Bu şifreyi de alacağım. Hemen şöyle beşinci şifremizi de elimize aldığımıza göre geriye kaldı sadece üç şifre arkadaşlar. Belki diğerlerini bulmamıza gerek yok. Yani bu şifreyi açarak da bulabiliriz ne olduğunu. Ama diğer şifreleri de bence bulalım arkadaşlar. Diğer şifreler bir tanesi konumu şurada gösteriyor. Bir tanesi şurada. Bir, aha bak buldum buldum buldum. Vallahi buldum. Arkadaşlar bakın bunu da buldum. Aa bakın görmüş olduğunuz gibi ağacın üstüne yerleşmiş. Görüyor musun arkadaşlar? Tam olarak buraya yerleştirmiş. Şunu da alalım abi elimize. Geriye kaldı galiba iki şifre. Son iki şifre daha bulacağız. Arkadaşlar çok dikkat edin D G F ailesi.
Aa, vallahi biri orada. Abi biri orada ama çok fena korkuyorum. Bakın arkadaşlar tam olarak orada. Ama Gargamel'in sesleri buradan geliyordu. Sesler geliyor. Duyuyor musunuz? Neyse şunu alalım be. Şunu alalım hemen. Bir dakika şunu alalım arkadaşlar. Bakın bir tane daha şifre aldım. Son şifre var ama onu bulmamıza muhtemelen gerek yok. Çünkü yedi tane şifre bulduk. Bu şifreyi açarız. Bu sesler ne? Duyuyor musunuz? Çok dikkatli geçerse. Çok dikkatli. Bakın çok dikkatli. Şşş. Gargamel. Neredesin? Gargamel. Eğer buradaysan bize bir işaret ver. Gar... Ga Duydunuz mu? Bir iki kişi diyor sanki. Gargamel. Eğer buradaysan bize bir işaret ver. Gargamel. Çok fena korkuyorum. Eğer bir şeyler gör... Bu ne lan? Gargamel. Neyse bir an önce şu şifreyi açalım arkadaşlar. Şifreyi tamamlayalım. Son şifreyi bulmay bulmayalım bence. Çünkü gerçekten çok enteresan olaylar yaşıyoruz şu an. Arkadaşlar toplamda sekiz tane şifre bulmamız gerekiyordu. Ama biz altı tane şifre bulmuşuz. Ama ona rağmen bence çözdüm. Bakın Gargamel oluyor böyle yazdığınız zaman. Bakın Gar A, A, A eksik sadece. Bir de M var burada. Ve E harfi eksik arkadaşlar. Bakın Gargamel oluyor böyle birleştirdiğiniz zaman. Muhtemelen şifre Gargamel. Şimdi hazırsanız üç defa şuraya dikilip Gargamel diyeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Hatta kamerayı bir yere gizleyeceğim. Gargamel gelecek mi gelmeyecek mi sizlerle birlikte öğrenelim. Eğer şirinleri kurtarabilirsek şu an kurtarabiliriz çünkü. Gargamel, Gargamel, Gargamel. Şifreni çözdüm. Eğer buradaysan önüme belir. Şifre Gargamel. <laughs> Sen, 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 sen gerçek olamazsın. O, ben Garga, Gargamel'i çağırdım. O, dokunabilir miyim sana? Niye ses çıkartmıyorsun? Oğlum çok küçüksün sen. Ne o ne? Sen çok küçüksün ama. Kurtaralım seni. Oğlum bir şey de bir şey tepki ver. Niye öyle maymun gibi bakıyorsun bana? Abi şaplay. O ses neydi? Arkadaşlar o ses neydi? Lan nereye kayboldu? Oğlum az önce burada bir şey vardı. Şirine miydi neydi bu mavi bir artık. O sesler ne arkadaşlar? Ben hayalimi görüyorum. Ben, ben çıldıracağım arkadaşlar. Oğlum ben çıldıracağım çıldıracağım. Dağın başındayım. Şirinlerin mekanının başındayım derken Gargamel bana oyun oynuyor ya. Neyse videoyu bence burada bitirelim. Eğer bu videoya yedi bin like gelirse bir sonraki sefer Gargamel'i yakalayacağız abi. Gargamel senin işini bitireceğim lan bu videoyu izliyorsan. Ağzına sıçtım oğlum senin. Eğer bu videoyu izliyorsan senin ağzına ettim bak bu. <laughs>